Bugün e, Roblox oynuyoruz.
Açtın mı videoyu?
He, açtım. Hemen atadan girelim. Revenge of the Slimes.
Evet arkadaşlar. Watch out, watch out baby. Aa, reset çekmem lazım. Aa, kapıbarella kokusini.
Kapıyı verelim.
Kanka, eğer bana buraya gelirlerse ben acil olarak şey yapacağım.
Ha. Ne?
Dur, şu arkaya da duvar açacağım. İki dakika, dakikamız var. İki dakikadan kaçı gitti?
Kaçı gitti? Kırkı. Kırkı.
Arkadaşlar beni görmek istiyor musunuz?
Evet.
Dur bir dakika.
Bakalım ata nerede?
Ben şu an buranın içindeyim. Kanka.
Oğlum ora nere? Ha.
Gel istersen arkaya da acil çıkış şeyi yaptım. Ne, ne güzel değil mi?
Anladık. Ha. Bu ne?
Hii, çok arkaya koydu. Ay çok öne koydum.
Hayır.
Çok arka beni. Hepimiz aynıyız. İki. Hayır daha koyamadım. Ben yukarı çıkıyorum. Koy.
Evet, ata burada. Hadi zıplama zıplama taktiği.
Dur oğlum ya. <laughs> Zıplama zıplama.
Uçma tekniği.
Tek değil. Ben buradan ateş ediyorum.
Tek değil.
Aa kanka ben otuz paramla şey aldım. Alev atıcısı.
Anladık. An.
Arkadaşlar ben alev atıcısı aldım. Alev fırlatıcısı, atıcısı.
Kaç, kaç paranla? otuz mu?
otuzdan aldım ve şu an on bir puanım var. Ve özelliğimi kullandım. on bin, on bin kişi yanıyor şu an.
Sen sen neredesin?
Ben yukarıdan ateş ediyorum.
Oğlum on bin kişi yanıyor. Git.
Kanka şu kırmızılar yanan şeyler. Keşke şimdi kullansaydım değil mi?
Evet. He. Slime'lar.
Kanka acil şeyin oraya gidelim istersen. İçeri gir.
Tamam.
İçeri gir.
Bir dakika.
Koş koş.
Şunu öldüreceğim.
Koş koş koş. Ölene kadar.
Aha öldü.
Kanka burada internet çekiyor. Yo yo yo.
Buradan öldü. Buradan.
Birazdan diğer mutfağa gidelim. Koşa koşa, tamam mı?
Aha. Aha.
Kayıt. Durma.
Kanka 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 acil kanka. Kanka acil şey acil. Acil merdiven çıkışı.
Tamam.
Alev özelliğimi kullanacağım. Alev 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 alev.
Vale vale.
Voley. Kanka. Kanka geliyor kanka.
Kanka kaç kaç kaç. Kaç.
Kanka kazandık.
Hadi öl. Öl. Aha öldü.
Yeah. O sırada gelir. Tam bir de saldırırlar.
Balçık saldırısı bitti.
O sırada tam yüzümüze gelirler.
Kanka bak şimdi. Şuraya bir alan yapacağız.
Ha doğru. Ben şuraya taretler koyacağım ama.
Nereye?
Dur önce çiviler koyacağım ben kanka.
Çiviler.
Çivi adam. Çivi top. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar çok güzel bir şey.
Ben çivili duvarlar koyuyorum. Çivili duvar.
Ben de.
Kata.
Oğlum bu niye?
Ben katana koyuyorum.
Ya bunun üstüne koyulmuyor zaten. Dur. Şuraya. Çivili duvar.
Kanka arkadaki ses şey olur mu telif?
Ne?
Arkadan ses geliyor ya, telif olur mu?
Yok yok bilmem ki. Olur belki bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Kanka hemen şuraya şey. E, buraya döşe. Çivili duvar.
Sen de öyle çivili duvar koy. Sen de yardım et.
Ben koyamıyorum.
Neden?
Bilmiyorum bak.
Çünkü çok yanıma koyuyorsun. Biraz daha koyarsan koyabilirsin. Kanka bunların boss'u da var he.
Ya hiç bilmiyorum.
Hiç bilmiyorduk. Demir'in söylediği o cümle. Hiç bilmiyorduk.
Ya koyamıyorum bak.
Çünkü çok yanım. Çünkü aa, reset çekmen lazım.
Tamam reset çekiyorum.
Brrr. Bizim söylediğimiz şarkı. Hiç mustan bıcık cık cık evlis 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 bır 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 pata pim
Ben buraya koyuyorum, sen buraya koyma.
Ben reset çekeceğim.
Olmuyor mu?
Aha. on altı, on beş, sekiz, on dört, on üç, on üç, on iki, on bir, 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 on üç, on iki, on iki.
Çabuk ol.
Lan bir çekilsene. Bari lütfen lütfen. Benim sözümü kırma kırma. Sırma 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 yarım arkadaşı. Tap arkadaşı.
Kanka her yeri kapattık.
Ne güzel.
Badiye, badiye. Kanka benim okum yok.
Okum mu? Ne?
Ha geldi.
Tamam.
Vurun vurun geliyorlar. Allah kaç kaç kaç. Buranın üstünden. Buranın üstten. Kanka boss gelebilir ha. Çünkü gece.
Ha? Evet. Ve daha değişik oldu.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Kanka hastaneye gir, hastaneye gir. Sen orada mısın? Ben oraya gelmem lazım.
Gelsene. Seni öldürdüler.
Yo, öldürmedim. Öldürmediler, öldürmedim. Ben öldürür, ölmem.
Aa! Öldürürüm.
Hı, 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 hı.
Kanka geldiler.
İyiyiz.
Çok iyiyiz. Kanka H Q'ya gir, H Q.
H Q'ya girmedim. Sen neredesin? H Q'da mısın?
Ben kaçıyorum.
Biliyorum. Kanka orası hastane.
H Q. Kanka ben giremedim, öldüm.
Öldün mü? Çabuk merdivenden çık, merdivenden.
Yok. Kaçtım. Buraları da kırıyorlar.
Kanka boss geldi, boss boss.
Boss mu? Oo!
Bak.
Hani, oo boss geldi.
Aa.
Hemen size onu göstermem lazım.
Evet. Kanka şu an gel. Aa öldü.
Öldü mü?
Aha öldürdüm.
Aha orada. Orada orada. Yukarıda.
Aa evet donmuş.
Allah. Buz yaptılar her yeri.
Eyvah.
Ben nasıl çıkacağım? Huu, beni çekiyor, beni çekiyor. Öldüm.
Şeyi yakıyorum.
Kanka öldüm ben.
Öldün mü?
Evet.
Aa ben öldürdüm boss'u.
Hani boss?
Öldü bu. Ben öldürdüm.
Kaç para? Bir mi?
Bir nara otuz bir. Bana kırk para lazım.
Aha orada orada.
Bir tane daha mı var?
Evet. Siyah. Yukarıda.
Kanka o kara delik de olabilir.
Hayır o slime. Aha öldü.
Ha öldü. Ha bir tane slime var. Sen öldün değil mi?
Yo evet.
Ben ölmedim. Ben ölmedim.
Bob.
Öldürdüm. <laughs>
Kanka uçma uçma.
Ha uçma.
Bak.
Yukarı, ben senin yukarına çıkayım. Evet arkadaşlar uçma taktiği yapıyoruz.
Çok güzel taktik. Dur dur ben senin üstüne çıkmam lazım. Tamam zıpla. Öyle değil.
Aa burada burada.
Aa burada. Oğlum bu kara delik mi? Ne lan bu? Bu başka bir şey. Yıldırım çarpıyor.
Allah.
O ne oğlum?
Üstüme bir şey düştü.
Taş düştü. Benim otuz dört param var.
Kanka alev özelliği alsana.
Ya benim üstüme taş düştü.
Alev özelliği alsana.
Alamıyorum, alıp almayacağım. Ben şey alacağım.
Oğlum ama alevi almazsan o sıra sıra gitmen lazım kanka. Sıra sıra gitmen lazım.
Hayır öyle alabil
Hayır alamıyorsun.
alabiliyoruz. Ben onu alacağım. Ya bu niye ölmüyor? Allah Allah. Öl kardeşim.
Ah sonunda ya.
Vallahi ya. Ya yine kaçtı. Bak orada.
Hani?
Üste üstte.
Üstte nerede? Nerede?
Nereye gitti lan? Neyse otuz bir saniye var.
Oğlum ben hiç video çek video çekiliyor. Kanka beni göster kanka beni.
Hayır kamerayı açmayacağım.
Hayır öyle değil yani şeyde.
Ama of. Ya yapma yapma. Hadi.
Kanka mutfak bozulmuştur şimdi, boşalmıştır.
Ha.
Yürü hemen oraya gidelim mi?
Zıpla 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 zıpla.
Balçık saldırısı bitti. Hadi üç dediğimde oraya gidiyoruz.
Aha iki kişi hayatta kalmış. Kanka koşak.
Bu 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 bu.
Kanka duvar koy duvar.
Dur.
Çivili duvar.
Sibidi bi dom dom.
Çabuk.
Kanka şimdi üç dediğimde şeye koşuyoruz.
Tamam.
üç.
Geldi geldi. Aa, kanka elektrikler gitti.
Oğlum oyundan attı.
Al işte.
Bana bak, siz karnınızı açın, yumurta kırayım mı?
Yok.
Video gitti mi?
Hadi.
Evet, video kayıtta mı?
Aha.
Her şey gitti, bir tek video gitmedi.
Çünkü video en iyisi. Kayıtta olamaz. İnternet yok. İnternette sorun var. İnternet olmadan bağlı. Hemen düzeltelim. Bağlandı. Ya. Böyle olmaması lazım. Bağlanıyor. Of. Ertay grup da olmuyor. Olmuyor ya. Ne yapacağız? İnternet kullanılamıyor. Arkadaşlar videomuz bu kadar da görüşürüz.
on iki.